Ama çok güzel bir numara çektik Ruslara.
Güzel numara, güzel numara. Bende her şey oturdu da bir şey eksik. Madem beni kurtarmak için onca belaya katlandınız. E peki kraliçeyi niye Ruslara verdiniz?
Plan buydu çünkü.
Hem Kate'i hem Rusları elden çıkarmak için.
Hayır kardeşim. İkisini de yan yana mayın tarlasına atmak için.
Bize ne kazandıracak bu?
Deşifre olman hiç iyi olmadı.
Neslihan'ı öldürmeden önce bana haber vermeliydin. İşleri kontrolden çıkardın.
Sana hesap vererek büyütmedim ben bu projeyi.
Ama beni tehlikeye attın.
Gereken buydu. Sonra da gelip seni kurtardım.
Eğer ben Altay'ı ikna edemeseydim, şu anda kafamda iki kurşunla Cenevre ormanlarında yatıyor olurdum.
Ne oluyor?
Kate bir Rus ajanıydı. Biz bunu öğrenince
Amerikalılara haber verdiniz.
onlar da doğal olarak Kate'i bizden almak istediler. Akif Başkan da bu durumu lehimize çevirmeye karar verdi.
Madem yıllarca bizi köşeye sıkıştırmaya çalıştınız, o iş öyle yapılmaz böyle yapılır dedi.
Rus generalle Kate'i aynı arabaya koyup C I A ajanlarının eline gönderdi.
Yani Kate'le General
Şu anda Amerikalılar tarafından öldürüldüler.
Amerika ile Rusya'yı karşı karşıya getirdik.
Sadece karşı karşıya getirmedik kardeşim. İlk kurşunun sıkılmasını da sağladık.
Yıllarca bize yapmaya çalıştıkları şeyi şimdi biz onlara yaptık.
Artık birbirleriyle gerçek bir savaşları var. Sonunda kraliçeyi alt etmeyi başardık.